Derin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bunu açacağım.
Evet, Derin'in kargosu geldi. Aç bakalım. Sana kolaylık olsun diye. Evet. Bakalım ne çıkacak Derinciğim. Biliyorsun gerçi sen değil mi ne olduğunu?
Evet.
Evet.
Çarpı.
Evet, çarkıfelek. Hadi çek çıksın.
Şuradan ben açayım.
Ben tutayım böyle. Hadi çek bakalım.
Böyle de tutabilirdik ama.
Ay. Ay Derin çok güzel. Wow, Derin. Derin çok güzel bilgi çarkı. Açalım mı?
Açalım.
Açalım bakalım.
Bunu.
Bak burada, getir bana.
Burada.
Şurada. Bak evet, bunları yukarı çek. Onu da yukarı çek. Hop. Tamam. Bunu böyle. Çek çıkar bakalım hadi. Tutuyorum. Wow. Derin.
Bu içinde ne var ya?
Aa, çok güzel. Ay, yapalım mı onları?
Evet hadi.
Hadi dur yapıştıralım onları.
Hayır. Hayır.
Sevindin mi? Çok güzel kızımın hediyesi.
Böyle çevireceğiz.
Evet. Şimdi burada bir sürü sorular var Derin. Yarışma yapacağız seninle.
Hmm. Böyle yani çevireceğiz.
Evet.
Evet, yarışma. Ne?
Biz bununla slime challenge'ı da yapabiliriz seninle Derin.
Evet.
Ne çıkarsa değil mi?
Evet.
Aa, çok güzel fikirler. Bakalım bu kitapçıklar neymiş? Bunlar da paralar. Nasıl oynanıyormuş? Bir okuyalım önce.
Ne yapalım? Paralarımı çıkartayım mı?
Ceza, kırmızılar ceza kartlarıymış. Morlar puan kartları Derin. Diğerleri bunlar da sorular.
Yani bundan mı? Değil mi? Bundan mı?
Evet aşkım.
Pembeler de güzelmiş ha. Ben paraları çıkartıyorum.
Aa, bir sürü Derin.
Evet.
Paraları da çıkar. Bunu da çıkaralım.
Ne yapacağız yani?
Hmm, bunu daha sonra okuyup anlayıp öyle daha net oynayabiliriz seninle ama şimdilik öyle hani birazcık hevesimizi almak için oynayalım istersen.
Olur.
Bakalım bakalım.
Olur. Şey, ilk ben çevireceğim.
Coğrafya.
İlk ben çevireceğim.
Evet. Çevir bakalım. Bunu Derin babanla ben oynayayım. Ya da ablanla.
Hayır.
Kaç ne geldi? Ne bu? Mor. Ama ne? Futbol.
Sıfır.
Şimdi ben okumadığım için nasıl oynanıyor anlamadım. Ay çok güzel Derin. Biz seninle şey yapalım Derin bununla. Ee, slime challenge yapalım.
Ya mavi geldi.
Ne gelirse. Evet.
Hmm, iki geldi. Yani iki.
İyi. Evet.
Yani bu ceza.
Değil mi? Aa, evet ceza kartları var. Mesela ceza kartı gelince demek ki sana seçtireceğim. Arkasına bakacağım. Mesela bu neymiş? Horoz ve tavuk taklidi yap. Yapamazsan yirmi puan. Yaşı en küçük oyuncuya ver. Aa, anladım sanki. Ama okuyup netleştirip böyle yapalım, tamam mı?
Pembe.
Pembe. on üç puanlıkmış çocuk. Okuyalım öyle yapalım, tamam mı Derin?
Tamam.
Hoşça kaldı arkadaşlara.
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, biz şimdi bunu öğrenip öyle gelelim tekrardan. Hoşça kalın arkadaşlar. Derin.
Çok güzel.
Çarkın çok güzel. Çevir bakalım. Çarkı felek oynayalım seninle. Wow, ne geldi?
Evet, turuncu.
Bilmece. Hemen soruyorum sana bilmece.
Bilmece.
Ne istersin Derin?
Ee, muz.
Hayır. Ee, sağlık, genel kültür soruyorum. Derincim soruyorum. Hazır mısın?
Hazır.
Ee, çok kolay. Ee, acil servisin telefon numarası kaçtır? Hani okulda öğrettiler ya Derin. Neydi?
Ee, beş.
Hayır.
Dört. Bir. Bir. İki.
Aferin sana. bir, bir, iki değil mi? yüz on iki.
Evet.
Aferin sana Derin. Terledin mi? <laughs>